2006 yılında ODTÜ Uluslararası İlişkiler'den mezun oldum. Daha sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde Indiana Üniversitesi'nde askeri antropoloji alanında yüksek lisans ve doktora yaptım. 2017 yılında Türkiye'ye döndüm, ata toprağım Burdur'un Karamanlı ilçesine. Dedem rahmetli olduktan sonra ata toprağımı ziyaret etmiştim ve Burdur'da özellikle çok ciddi bir kuraklık problemi olduğunu gördüm. Susuz tarım yapmaya başladım. Bu yıl itibariyle 8. yılımıza giriyoruz. Çok başarılı bir şekilde 19 çeşit tıbbi aromatik bitki, 9 çeşit gıda ve 6 çeşit baharat ve çay üretimi yapıyoruz. Özellikle Göller yöresi ve Güneydoğu Anadolu bölgelerimizde yabancılara toprak satışı olduğunu görüyoruz ve duyuyoruz, maalesef şahit oluyoruz. Su ve toprak milli hazinedir, ikame edilemez hazinelerdir. Topraklarımıza ve kısıtlı su kaynaklarımıza sahip çıkabilmek için, bu milli hazinelerimizi muhafaza edebilmek için yabancılara toprak satışını hiç onaylamıyorum.